Bir gerçeği ortaya koymamız lazım. Cenab-ı Allah bu kainatı hak ve batılın mücadelesi üzerine kurmuş. En mükemmel kuruluş böyle olduğu için ve Cenab-ı Allah kemal sıfatla mutasıf olduğu için. Biz insanlara doğru yanlış ayırma kabiliyeti vermiş bir, iyi ile kötüyü ayırma vermiş, faydalıyla zararlıyı, hak ve batıl ayırma kabiliyeti. Dört tane temel meziyetimiz var. Onun için nebatlardan, hayvanlardan üstün yaratılmışız. Biz aynı zamanda meleklerden de üstün yaratılmışız. Çünkü bize irade-i cüziye verilmiş. Melekler Cenab-ı Hak ne emrederse onu yerine getirirler. Bize gelince Cenab-ı Hak bizi serbest bırakmış. Bak kulum, ben sana doğru yanlış ayırma kabiliyeti verdiğim için biliyor musun? Doğru yanlışı ayır. Ayırdıktan sonra bütün insanlığın selameti için, çünkü saadet doğrudan olur. Doğrunun hakim olması için çalış, yanlışı önlemek için çalış. Böylece insanlığın saadetine çalışmış şerefli bir insan ol. Sevap kazan, benim rızamı kazan, benim mükafatıma nail ol, cennetime git. Bütün dünya ülkelerinde mareşallik rütbesi meydan muharebesi kazanana verilir. Çünkü en yüksek rütbedir. Bunu iktisap edebilmeniz için düşmanınız olacak, savaşacaksınız, kazanacaksınız. Şerefinizle rütbeyi alıp takacaksınız. İnsanlara bu imkanı verebilmek için Cenab-ı Hak bizi hep en iyi yapan bir robot olarak yaratmamış. İyi ile doğru ayırma kabiliyeti vermiş. Sonra irade-i cüziye vermiş. Şimdi kendi şerefinle doğru yolu seç, sevap kazan demiş. Bunun manası ne demek? Demek ki biz iyi ile doğru ayırdıktan sonra iyiye de hizmet edebiliriz, yanlışa da hizmet edebiliriz. Bugün yeryüzünde 6 milyar insan var. Bu insanların içerisinde 1,5 milyar Müslüman var. Bunlar inançları dolayısıyla iyiye hizmet etmek isteyen insanlardır. Ama bu 6 milyar insanın içerisinde her ne kadar 3,5 milyar insan İslam'ın dışında çeşit çeşit ırklar, renkler, milletler sonra gözüküyorsa da el küfrü milletun vahide diye hadis-i şerifte buyurulmuş. Küfür tek millettir. Bunların hepsi bir merkezden kontrol edilirler. O merkezin adı da ırkçı emperyalizmdir. Bu teşhisi yapmadan, bu gerçeği bilmeden meseleleri kavramak mümkün değildir. Bundan dolayı buyurduğunuz hususa girerken önce bu noktayı Amerika'nın kurtuluş gününde Amerikalılara hatırlatmak istiyorum. Ey Amerikalılar! Kendi kendinizi idare ettiğinizi zannetmeyin, aldanıyorsunuz. Sizi ırkçı emperyalizm idare ediyor. Nedir bu ırkçı emperyalizm? Bunu bilmeden, bunu tanımadan meseleleri kavramak mümkün değil. Bu bir ırkçı inanış. Biz Müslümanız, bizim amentimiz 6 maddedir. Biz Allah'a inanırız, elhamdülillah. Cenab-ı Hakk'ın meleklerine inanırız, kitaplarına inanırız, peygamberlerine inanırız. Öldükten sonra dirileceğimize, hesap gününe, hayır ve şerrin Allah'tan olduğunu. İnancımızın temeli budur. Bütün peygamberler İslam peygamberidir. Hepsi de aynı inancı, aynı amentüyü okumuşlardır Adem Aleyhisselam'dan beri.
Hal böyleyken bu 6 milyar insanın içerisinde bir başka inanış daha var. O inanış ırkçı emperyalizm inanışıdır. Bu ırkçı emperyalizm inanışının temeli, her ne kadar bunlar biz Tevrat'a tabiiz diyorlarsa da asıl Tevrat'ı değiştirmişlerdir. Asıl Tevrat'ta bizim amentimiz var idi. Çünkü Musa Aleyhisselam hak peygamberidir, İslam peygamberidir. Bunu değiştirdiler, yerine 5767 sene evvel istersek Kabala'yı inceleyelim. Geldiğimiz sonuç şudur. Bunlar dört şeye inanıyor. Biz altı şeye inanıyoruz. Bunlar dört şeye inanıyor. Birinci inandıkları şey şudur. Biz Beni İsrail ırkı olarak Cenab-ı Allah'ın asıl kullarıyız. İnsan olarak yaratan biziz. Bizim dışımızdaki bütün ırkların hepsi maymun olarak yaratılmıştır. Sonra da insana dönmüştür. Bize hizmet etmek için. Irkçı bir inanış. Ne yapacaksınız? Bir gerçeği ifade ediyorum ben şimdi. Kendi kitaplarından söylüyorum. İki, amentülerinin ikinci ayağı. Bizim efendi oluşumuz, diğerlerinin köle oluşu nazarette kalmayacak. Mutlaka gerçekleşecek. Üç, bunun gerçekleşmesi için Beni İsrail ırkı olarak bize üç tane vazife düşüyor. İnançları bu. Bütün yeryüzüne sürgüne gönderilmiş olan Beni İsrail ırkının hepsini Kudüs'te tekrar toplayacağız. Bir. Fırat'la Nil arasındaki bütün arazi toprağını ihtiva etmek üzere, arz-ı mevdu ihtiva etmek üzere Büyük İsrail'i kuracağız. Ve Büyük İsrail'in emniyetini sağlayacağız. Bu Büyük İsrail'in emniyeti dediği zaman Fas'tan Endonezya'ya kadar 28 ülkenin yönetimi elimizde olacak. Ve Anadolu'da Büyük İsrail'i kurmak için tarih boyunca 19 Haçlı Seferini geri püskürten Selçuklar ve Osmanlıların mirasçısı bağımsız bir devlet olmayacak. İmandan bahsediyorum ha, anlaşmadan, Sevr Anlaşması'ndan değil. Adamın inancı bu. Bunun pazarlığı olmaz. Bu dindir. Sulh anlaşması da olmaz. İnanışı budur. İsrail'i kuracak, emniyeti sağlayacak. Üçüncü vazifesi neymiş? Üçüncü vazifesi de Mescid-i Aksa'yı yıkıp Allah muhafaza buyursun, Süleyman Mabedi'ni yapacakmış. Nereden alıyor bunları? Kabala'dan alıyor. Bunları yaptığımız zaman şimdi Amentülerinin dördüncü maddesi geliyor. Bizim Mesih'imiz yeryüzüne inecek. Davut Aleyhisselam tahtına Yahudi kralı olarak oturacak ve ebedi dünya hakimiyetimizi perçinleyecek. Böylece bize vaat edilen dünya hakimiyeti tahakkuk etmiş olacak. İman bu. Kabala bunu niçin yazmış? Firavunlar zamanında zulüm görürken onlara cesaret vermek için yazmış. Diyor ki bunlar gelip geçeceğiz ya, siz bu Firavun'un ilahlık iddialarına falan bakmayın. Asıl yüksek ırk sizsiniz. Siz yeryüzüne hakim olacaksınız. Cesur olun, sebatkar olun ve sabırlı olun. Demek için bunları yazmış. Hatta bunları yazarken Kabala'nın içine bir cümle daha koymuş. Ey Beni İsrail, sen öyle yüce bir ırksın ki haşa Allah'ı bile yendin diyor. Şimdi bu cümle aynen bugünkü Tevrat'a intikal ettirilmiş hahamlar tarafından.
Tevrat tamamen içi boşaltılmış, günah, sevap, ahiret bunlar alınmış. Yerine bu ırkçı inanış, üstün ırk ve dünya hakimiyeti inanışı Kabala'dan almış, konmuş. Konurken hahamlar tarafından bu cümle de konmuş. Bugünkü Tevrat'ta Ey Beni İsrail sen yüce bir ırksın ki Allah'ı bile yendin diye cümle var.
Ya ellerinden gelse o Amerikalıların yaptığı gibi de harita çizecekler.
Çizecekler.
Tevrat'ın içine yani.
Zaten haritaları var. Her İsrail Cumhurbaşkanı'nın meşhur sözü vardır. Hepsinin bilhassa bizim iki tür haritamız vardır. Bir duvardaki harita, bir de kalbimizdeki harita. O harita arz-ı mev'uddur. Haritası çizilmiştir. Bizim Güneydoğu Anadolu'muz onun vilayetidir. Ve Kıbrıs oraya dahildir. Allah muhafaza buyursun Medine Münevvere arz-ı mev'uda dahildir. Buraları alacağız, emniyete alacağız. Bizim Mesih'imiz gelecek, yeryüzüne hakim olacağız. İnanış bu. Şimdi bu inanış nüfusu 30 milyon, 6 milyar insanın içinde. Irkçı bir din olduğu için çoğalamıyor. Eğer anneniz Yahudi olmazsa Yahudi olamıyorsunuz. Çoğalamadığı için nasıl dünya hakim olacak? Kendilerine sorsanız desiniz ki yahu siz 30 milyonsunuz. Bütün ilçelere sizi kaymakam yapsak nüfusunuz kaymakamlığa yetmiyor. Nasıl hakim olacaksınız? İnançlarına bağlı. Biz mi diyor. Biz 5767 senedir niçin çalışıyoruz biliyor musun? Yeryüzüne hakim olacağımıza inandığımız için ve olacağız.